Burada bir 15 tane sandık açalım. Yani 5 tekli. Yani gençler burada 150'yi vuralım. Bence ondan sonra gidelim abi UMP açalım. UMP'de altına para verecek ya. Ya orada parayla da abi artık ne alırsak. Gerçi burada da 40 tane verecek 70 açılımda. Burayı da açmam zaten. Gerek yok buraya. UMP verin gençler. Belki materyal atabilir. Bilmiyorum artık. Bence böyle yapmak mantıklı. Değil mi arkadaşlar? En mantıklısı bu abi. Şimdi abi hızlı bir şekilde sevgili YouTube sizlere gençler selamlar. 5 tekli bir onlu abi direkt buraya vuralım. Şurada uçak desenini alalım. Ondan sonra gençler buradan çıkalım. Hiç buraya direkt gençler geçti vuracağım bu arada. Yani bir şey çıkmaz. Çıkmayacaktır. Bundan eminim. Baksana abi direkt buggy'nin şeyini veriyor ya. 4 5. Sana var ya burada fazla UC harcayan Enes'in var ya. Neyse. 140 mı oldu? Direkt abi direkt onluyu geçti vuruyorum. Hadi bismillah. Bak vermeyeceğim abi adım gibi eminim ya. Vermez abi. Burası çok sıkıntı sandık abi. Hadi kuşan abi kuşan. Hadi bak. Şimdi gençler hızlı şekilde abi. Geldik buraya babuş. Abi buradan silah sayımızı arttırmak için UMP olabilir. Alttan gençler parçalar alıp oradan gençler Groza'yı alabilirim. Ve Scar artık bilmiyorum hangisi alırsak. Başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bismillah. İlk onluğumuz gelsin abi. Yapıştır. Hocam direkt UMP at. Materyal at bol bol. Abi bize geçse nerede o şans?
You ain't gonna make it. You ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Think a stray kid.
Abo.
No, they don't give a
Oy bak bak bak. Açılıma bak.
straight man. There's too many others and you're not
Açılıma bak abi. Böyle bir şey olabilir mi ya?
what you're making. Everybody here
730. Şuradan bir 40 gelecek. 60'da buradan 100 para geliyor gençler. 830 parçamız olacak.
fucking door on all you
Bir tane geç onu vuracağım.
talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more speak out. It's about
Devam neyse. Aha set attı. Ha, hadi bakayım güzel. Set settir abi. Koleksiyona koleksiyonda. Bir daha gerisi bu arada puana dönüşecek tabii ki. Evet 5'te geçeceğiz dedik ve geçtik. Ya set aldık. Alttan bir tane boya verdi. Abi devam, sıkıntı yok. Hadi babuş. Hadi hocam bizi uğraştırma kardeşim. Bak bizi vallahi uğraştırma hadi ya. Hadi hayatım canın yerim. Oh hocam bu ne lan? Evet. Hocam bak. Bize bunu vereceksin kardeş. Ona göre. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Oğlum UMP var ya başkasına 550 kere attı ya. Ulan bize atmasa gerçekten üzülürüm ha. Ya var ya yemin ederim bu sandık kadar o şey bir sandık yok ya. Hadi lan.
Oğlum bir UMP Uzi lan, bir materyal at bari lan. Bir tane materyal lan. 4'te geçeceğim. Ay Allah razı olsun ya. Hocam ne gerek vardı ya? Lütfen hocam. Allah ya lütfen. Geri al istersen. <laughs> Hadi bismillah.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it,
Bir tane Allah rızası için bir tane materyal at bana. Bir tane.
irresponsible.
Bir materyal.
Obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro, don't waste your time no more.
Sen
Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove.
var ya sen.
I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do.
Bir tane geçti vuracağım.
Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction.
Bu size gelsin arkadaşlar.
Cause you hold the power as long as you're driven.
Abi size gelmesin artık gençler. Siz cenabetsiniz çünkü. Abo.
But you're never gonna make it. Aren't you just gonna take that?
Ah, Allah razı olsun. Allah tuttuğunu altın etsin kardeşim. Teşekkür ederim bir materyal için. Sağ ol. Thank you.
You just gonna take that? Or will you fucking fight?
Sağ ol. Thank you. Thank you. Allah razı olsun bebeğim. Sağ ol bebeğim. Adamsın sen. Teşekkürler bebeğim. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Böyle bir şey olamaz ya. Oğlum ne kadar yani. Abi silah atmadı lan, gördün mü? <laughs> Neyse hadi arkadaşlar son olun gençler. 391 UC var. Kardeşim şu onlu da bana Scar veya Groza'yı ver. Başka bir şey istemiyorum. Bismillah diyoruz arkadaşlar.
You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid.
Dur şurada bir gençler bir geç.
You got what I'm saying? I'm not fucking playing.
Allah neyse biz zaman çıktı.
Straight, there's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying.
Basıyoruz abi.
Everybody here knows that
Hadi bismillah. Hocam lütfen Scar veya Groza ya. Lan bari buggy ver lan.
they are not what I need anymore. I'm about to
Oğlum bari buggy ver buggy.
poor ass haters talking out loud so proud.
Alo buggy ver lan.
You better shut your goddamn mouth before I do more speak out. It's about to head south.
Yemin ediyorum var ya sandık sıkıntı abi. Yok abi ya bu sandıktan adam olmaz ya. Vallahi billahi bu sandıktan adam olmaz arkadaşlar. Bu sandıktan adama adam olursa <laughs> neyse. Şimdi bir espri var da onu da söylemeyeceğim. Şimdi ben de bir yerde Scarel var. Biliyorsunuz ki geçenlerde arkadaşlar M762'yi biz 5 seviye yapmıştık. Scarel gençler. Şimdi geliyoruz abi. Scarel'i vuruş efektine çektik. Hayırlı olsun abi. Yap abi. Yapıştır kardeşim. Artı 22 koleksiyon puanımızı aldık. Şimdi gençler. Acabası acabası. Bizim buradan 900 TL paramız var. Yani gençler bilmiyorum çok kararsızım arkadaşlar. Alsam mı almasam mı veya hiç almayabilirim gençler. Ya lobiyi de alıp direkt buradan çıkartabilirim. Lobi gerek yok aslında. Lobi boş da.
Almak mantıklı mı mantıksız mı işte. Bir daha gelmez bunlar. Groza bence. Evet gençler, Shelby geliyor arkadaşlar. Peki Blenders geliyor. Roket teşekkürler kadar çok sağ ol. Ya boş değil aslında işte. Avgum var. Ben de oyunun en iyi avgu var. Varsa alma. Gerçekten Scar da var, Groza da var. Groza, Godzilla Groza arkadaşlar. Bekletmek sırayım var zaten. Yani gerçekten mantıklı aslında bekletmek. <coughs> Neyse almayalım arkadaşlar, tamam sıkıntı yok. Birim teşekkür ederim. Keser hareket ya, çok sağ ol.